Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu kanala video attığımdan başladığımdan beri çok fazla seriye başladık. Çünkü arkadaşlar seriye başlamadan böyle aklıma video fikri fazla gelmiyor. Video fikri fazla aklıma gelmezse video atamıyorum. Video atamayınca ne oluyor? Böyle yavaştan abone kaybetmeye, like atmamaya, like de azalmamaya, görüntüleme düşmeye başlıyor arkadaşlar. Yani seri yapalım ki videomuz çok olsun. O yüzden arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bizden bir tane kahraman çizmemizi istiyor. Bir tane oyundaki kahraman çizmemizi istiyor. Şimdi buraya bir tane karikatür çizeceğiz. Ne çizelim biliyor musunuz? Nasıl bir şey çizsek? Kendi Mini World karakterimi mi yapsam? Kendi Mini World karakterimi yapacağım. Şimdi ben kırmızı saçlı bir şeyim. Kırmızı saçı sonradan yapayım. Vallahi bugün ben okulda boş saatlerimde bir şey çizdim. Çok güzel oldu. <laughs> Neyse. Şöyle bu ten ne ya? Neyse yapacağız ama. Nasıl ten? Tam başak teni değil mi abi bu? Şöyle. Şimdi kırmızı saçı yapacağız. Kendi Mini World karakterimi yapıyorum. Bu ne abi ya? Kötü olacak bence ama. Bu ne abi? <laughs> Mavi gözlü bir şey benim karakterim. Bakın şimdi ne kadar kötü olacak. Bu ne oğlum? <laughs> Sil ya. Ne yapalım biliyor musunuz? Nasıl bir şey çizelim? Düşüneyim. Şimdi arkadaşlar şöyle nasıl bir şey çizsek tamam. Bir şeyler deneyeceğim. Şimdi şu ördek çizelim bence. Evet. Ördek çizek arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar olmaz. Şöyle alalım sarı rengi. Şöyle gel. Tamam, çizdim ördeği. Şimdi buna bir tane şey yapalım. Böyle arkaya doğru bakan bir tane ördek.
Bir de arkadaşlar bunun şeyi olacak tabii ki. Olmadı, böyle şöyle olacak. Heh, oldu. Ördek çizdik arkadaşlar. Bu ördekle oyuna devam edeceğiz. Bu ördeğin ismi yok, üzerine isim yazmayalım, kötü durur. Yok, böyle durmuyor. O zaman böyle kanat yapmayalım. Böyle bence güzel bir ördek oldu. Evet, ördeğimiz hazır. Aa, merhaba diyor. Benim bir ismim yok. Ha, ismi yok arkadaşlar. İsmi ne olsun? İsmi Muhittin olsun abi. Muhittin ismi bence güzel. Muhittin koydum ismini. Merhaba, benim adım Muhittin. Adım Muhittin. Ben burada çok yalnızım. Benim için bir tane arkadaş çiziyor. Evet. Şimdi şu kalemi almamızı istiyor galiba. Evet, kalemi aldık. Şimdi ona bir tane arkadaş çizeceğiz. Bir de ne yapalım? Bir de turuncu ördek. Beyaz ördek çizelim. Aynen, beyaz ördek çizelim bir de ona. Hani beyaz ördek de olur ya. Aa hayır, ördek çizmeyelim abi. Ne çizelim biliyor musunuz? Martı çizelim. Onun martıdan arkadaşı olsun. Böyle iki tane kuş arkadaş oldular. Şöyle. Ama karikatürler çok güzel oluyor ya. Ben ressammışım, haberim yokmuş. Yani ben ressammışım ama haberim yokmuş yani. Şöyle çizmeye devam. Şimdi kafasını yapacağız. Şöyle. Tamam. Aa, çok tatlı oldu. Tamam oldu. Ama bir de şöyle mi yapsak? Yok. Çok tatlı oldu. Bu martının adı ne olsun biliyor musunuz? Bu martının adı da Süleyman olsun. Süleyman. Heh. Süleyman'dan da arkadaşı var. Merhaba, ben Süleyman. Hadi keşfedelim. Süleyman ne yapıyor Süleyman? Süleyman atladı, ne yapıyor? Ha, Süleyman mor bir şey bulaştı. Ha, bu ne? Mor bir şey bulaştı. O Süleyman kötü oldu, olamaz. Süleyman kötü oldu. Süleyman diyor. Abi Süleyman kötüleşti. Lan olamaz, şu mor şeyden kaptı arkadaşlar. Bu ne? Korona mı? Hadi gidelim diyor. Tamam lan, Süleyman kaptıysa ben de kapacağım lan. Yok yok. Biz kapmayalım. Gel buraya Süleyman. Lan. Kitabın içine etti Süleyman. Süleyman gel lan buraya. Muhittin senin için geliyor Süleyman. Evet, arkadaşımız kötü oldu. Olamaz. Onu kurtaracağım. Evet. Muhittin için Süleyman'ı kurtaracağım. Evet. Bu ne öyle ya? Evet, geldik. Şimdi bakalım etrafa, burası neresi? Burası arkadaşlar terk edilmiş bir yer ve herhalde anahtar nerede diyor. Aa, Süleyman! Süleyman ne yapıyor? Anahtar kalemini kaçırmış. Herhalde burası onun şatosu arkadaşlar. Anahtar kalemi herhalde bizdeymiş ama o kaçırmış herhalde. Bizim ne olursa olsun bu şatoya girmemiz gerekiyor ve Süleyman'ı buradan almamız gerekiyor herhalde. Evet. Şimdi buradaki kalemi alalım. Bu neymiş abi? Bu kalem ağaç çizmeye yer alıyormuş. Ölen ağaçları hayata döndürüyormuş. Vay. Şöyle çizelim. Ağaçlar. Ağaçlar hayat buldu. Evet, yaşasın. Ağaçlar hayat buluyor. Ağaçlar mükemmel oldu. Ağaçlar hayat buluyor. Şöyle her yer ağaç olsun. Ha, şu mor şeyleri de yiyor ha. Ağaçlar şu mor şeyleri kapatıyor. Arkadaşlar biz bunlara bence dokunmayalım hiç, bu mor şeylere. Yoksa şey olur. Biz de o kötüleşiriz. Ben kötüleşmek istemiyorum. Ben sonuna kadar uğraşacağım. Ve arkadaşım Süleyman'ı o mor şeyden kurtaracağım. Şu an adam ne yaptığını bilmiyor. Sarhoş gibi dolaşıyor şu an Süleyman. Ya, şu ağaçları yapalım hemen. Her yer ağaç olsun. Oh. Tamam. Tamam. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Tilki mi lan bu? Tezgah lan bu. Ay. Ne vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun lan? He, adam ol. Kaçma öyle. Ağacı gördü arkadaşlar lan. Magnum <laughs> ağaç. Neyse. Galiba arkadaşlar bu canavar şu ağacı görünce kaçtı. Ben son anda ağaç yaptım. Bu ne?
Aa, bir tane madenci çıktı. Bu ne? Ne dedi? Birisi gelmiş galiba, o yüzden dedi. Ya şu canavarlar var ya, şu canavarlar bizim her yerimizi yıktı. Bizim kaçırdı. Bizim evlerimizi yıktı. Bizim tarlalarımızı yaptı. Eşyalarımızı suya attı. Dağlarımızı yıktı. Evlerimizi kapattı. Vay vay vay. Yardım et diyor. Bunlar ağaçla ölüyor arkadaşlar. Tilkiler ağaçla ölüyormuş. Bunlar tilki mi abi? Tilki herhalde. Mor tilki. Şimdi ben buraya ağaç yapsam bunlar dolaşırken o ağaca değip ölmez mi? Şimdi. Hadi. Hadi lan. Aha. Oo, tamam, şimdi ikisini de tek atacağım. Ama şu ağaç olması gerek. Tamam hadi. Oy, tek attım. İkisine de. Teşekkürler diyor. Bunlar böyle birleşince kitapların parçaları birleşir ve ağaç yaptıkça güçlenirsin mi diyor, anlamadım. Aa, amca çıktı. Şimdi bir tane aşçı çıktı. Başka? Bir de bir tane daha amca çıktı. Bu ne? Ne yapacak? Buraya gel diyor. Over here. Buraya gel diyor. Ya ördek ev her yere nasıl yardım edebilir ya? Bir ördek yani. Ördek. Şöyle bakalım. Şurayı da yap. Tamam. Over here demişti. Herhalde bu ağacı büyütmemizi istiyor. Şöyle büyütelim. Tamam. Ben büyüttüm. Ne yapacaksın abi? Vay! Çınar ağacı oldu lan. Fidandan çınar ağacı oldu. Teşekkürler diyor. Sağ ol abim. Burada şöyle de büyütelim her şeyimizi. Ağaçlar. Ağaçlar büyüsün. Ağaçlar büyüsün. Şöyle. Bak elinde kalp tutuyorsun. Onu bana. Aha, adam geldi. Tezgah lan bu. Allah. Gittim mi sandınız dedi, geldi lan. Allah. Allah. Aa! Help. Help deme. Kurtar lan. Oy. Adam delirmiş. Oh. Oh. O tilki neydi lan? Tilki miydi? Tilkiydi ama o nasıl tilki? Teşekkürler diyor. Ben kurtarmadım. Ağaçlara teşekkür et. Bu da teşekkürler diyor ve bize kalp verdi. Bu kalp kristali tüm kalpleri topla diyor herhalde. Evet, tüm kalpleri topla diyor. Şimdi şu ağaçlara da hayat verelim. Bu ağaçlar ölmüş ama mezarını yapmamışlar. Yani çok ayıp, aşırı ayıp. Öyle böyle değil, ayıp arkadaşlar bu ağaçların mezarını yapmamak.
He, şimdi şuradan gitsek. İlk buradan gitmeyelim arkadaşlar. Şuradan da gidelim. Burada sadece bu var. Başka bir şey. Buradan girme. Oo, kalp çıktı. Buradan da kalp çıktı ama kalp kristali değildi. Yani bir tane daha kalp vermedi. Oy. Aa, mor şey. Allah'ım. Yani camlar da bunun içinmiş herhalde. Çünkü ben mor şeye değdiğimde karaktere bir şey olmadı. Hadi. Evet, ilk sayfamızı topladık arkadaşlar. Bu ilk sayfa bizim işimize görecek ve şimdi ikinci bölüme mi geçtik? Ne oluyor abi? Değişiyor. Her yer değişiyor. Etrafımız kayalarla kaplandı. Buraya artık geçemiyoruz ve etrafımız kayalık oldu. Biz buradan nasıl çıkacağız? Bu arada şurada bir tane kitap var. Bu defter ne acaba? Defter var burada. Bakalım. Bunu yeni bir karakter çizebilirsin diyor ve eşyalarını değiştirebilirsin diyor. Allah Allah. Muhittin'i şimdi ben değiştirebiliyorum. Süleyman'ı da değiştirebiliyorum ama ben ikisini de değiştirmeyeceğim. Hepsi çok tatlılar. Neyse, devam edelim. Hadi bakalım. Evet, yeni sayfa geldi arkadaşlar kitaba. Yırtılmış bir sayfa daha. Ve arkadaşlar ikinci bölüm. İkinci sayfa. Hadi bakayım, açıl. Evet. Ama bir dakika, yeni kalem var. Bu arada ben bunu kıramıyorum. Evet, yeni kalem. Kazma kalemi. Bu ne? Yeni kazma çiz diyor. Ama ben şu an kazma geride kaldı arkadaşlar. Ben matkap çizeceğim. Bence matkap daha mantıklı olur. Bir kazmaya göre. Yani mantıklı olur ama ben oyunu kuralına göre oynamayı tercih ederim arkadaşlar. Bu yüzden ben buraya kazma çizeceğim. Beyaz renkler de. Şöyle basit bir tane kazma çizek. Bir dakika. Şöyle. Bir dakika. Böyle bir şey mi yapsak orada sana da yok. Bu kazmanın adı kazma olsun. Sadece kazma. Evet.
Vay, kazmamız oldu. Evet. Kır kır. Artık her yeri kırabiliyoruz. Bunu da mı? Aynen, bunu da kırabiliyoruz. Yaşasın. Evet, her yeri kır. Ne? Ha, çizdiklerini paylaşabilirsin diyor. Ben zaten YouTube'da şu anda sizlerle paylaşıyorum zaten. Hop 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 hop. Kır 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 kır. Hop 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 hop. Şunu da tamam. Ne diyor? Benim kazmam kırıldı. Şu an kazmasını verebiliyor mu? Aa, kazma verdim. Kazmamı aldı. Birlikte kazak mı diyor. Ben de bir tane fazladan yedek de varmış. Yay! Bu arada şöyle bir şey çıktı. Bu ne? Bu ne ya? Aa, renk. Evet. Şu an bize cam göbeği rengini verdi. Evet. Burada ne var? Burada bir kuyu var. Bence atlamayalım. Şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Ya da ben atlayacağım arkadaşlar şuraya. Atla. Ne var olabilir ki? Ne var burada abi? Önemli bir şey mi var? Aa, yer altına indik. Bu ne? Çalışmıyor. Bozulmuş. Burada başka ne var? Bu var. Ve burada ten rengi var. Daha güzel bir ten rengi var. Evet, aç aç. Aa, az kalsın mora değiyorduk bu arada. Tamam. Geç geç geç. Hadi bak. Çıkıyoruz. Tamam. Geldik, burada kaldık. Şimdi burayı da ağaçlandır. Ağaç yap. Ağaç. O gaganı oraya batırma. Ağaç yap. Bakalım burada neler var. Burada yeşil bir tane zümrüt var. Nice to see you. Seni gördüğüme mutlu oldum diyor. Burada kırmızı bir tane bir şey var. Bu da ne abi? Bir tane maden vardı ama o neydi? Aa evet, Ruby, evet Ruby. Olabilir yani. Ruby kırmızı renkli çünkü. Başka var mı? Aa bak, bu da elmas olabilir. Elmas. Başka var mı abi? Şuradakileri kıralım. Thanks diyor. Sağ ol kardeşim. Başka var mı? Başka yerde yok mu ya? Mesela şurada var mı? Bak burada büyük ağaç düşmüş arkadaşlar.
Şurada bir tane patlatacak yer var ya, patlatamıyoruz. Git git git. Burada su nerede diyor. Dere nerede diyor. Ha bak dere burada. Göl. Bak göl burada. Balık mı tutacaksın? Yapboz tuttu. Aa, yapboz parçası. Aa, yapboz parçası verdi adam. Sen adamların dibisin lan. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Ne diyor bu? Burada bir tane ne var? Parça var. Ben burada parçamı kaybettim. Burada bu madenlerle bir tane iksir yapacağım. O iksirlerle bu taşları kırılabilir taşa dönüştürebileceğiz diyor. Bir dakika, ben birkaç tane bulmuştum abi. Bak şurada elmas vardı, iyi hatırlıyorsam. Bakın. Bak burada elmas var. Git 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 git, gel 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 gel. Gel abi, şunu kırayım bu arada. Bak burada zümrüt var. Gel abla, bak burada ruby var. Burada bunun içinden bir şey çıkar mı? Bak bulduk hepsini. Follow me diyor. Nereye gidiyorsun? Ha bak geliyor. Nereye gidiyorsun? Burası senin evin mi? Ah be, evleri yıkılmış ya. Hep şu mor şeyler yüzünden. Hep şu mor canavarlar yüzünden. Hadi gidelim diyor. Nereye? Nereye? Buraya. Evet. İksiri dökecek bakalım. Kırılacak taş olacak mı? Evet oldu. Hadi kıralım hepsini. Önce küçükleri kırayım. Şimdi büyük. Heh, hepsi kırıldı. Geçti. Teşekkürler diyor. Sağ ol. Sağ ol abi. Abi. Neyse. Evet. Şimdi bu taşlar arkadaşlar ne? Mesela ben kırayım. Lan bu ne? İçinden canavar çıkıyor. Oo, bunun içinde canavarlar var. Oy, ısırma lan beni. Nasıl ısırırsın lan? Oğlum taşlar da canavar. Şunu alayım. Taşlar da canavar. Taşlar nasıl canavar olabilir? Kır. Zarar veremezsin bana, haha. Evet, şurayı da ağaç yapalım. Burada şu da canavar herhalde, evet. Yuvarlak şeklindeki taşlar canavar arkadaşlar, belli oluyor. Kır, tamam. Bak buradakiler full canavar. İlk hangisini kıralım? Şunu kıralım. Kır. Şunu kır. Bak bunların hepsi canavar ama şuradakiler değil. Şunu da. Şu ağaçları yapalım hemen. Geliyoruz.
Ne yapıyorsun? Rüzgarın bitsin bakayım senin. Hoppa. Aa, gelme. Bu kocaman. Liderleri. Ay ay. Azıcık hasar verdi bu arada. Ay, gelme. Bakın şimdi arkadaşlar, liderlerine şunu yiyin bak. Liderlerini bitireceğim. Lan! Oy! Liderine son anda dalıyoruz. Dal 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 dal. Dal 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 lideri. Adamların liderini bitirdim. Heh. Kalp kristali çıktı. Evet, şu anda tam 5 kalbimiz var. Az önce 4'tü. Şimdi 5. Şunu da kır. Heh. 5 saat kıramıyorum bunları ya. Tamam. Ay gelme. Bu tilkiden varmış burada da. Şunu da yap. Gel buraya, gel gel. Öleceksin. Ah, ah. Ağaçlar seni bitirir. Gel buraya gel. Heh. Şöyle. Oy. Oy son anda vay ya. Mora gideceğim diye korktum bir an. Şöyle. Abi bir tane daha kalp çıktı ama onu alamıyorum. Ay. Tamam aldım. Şimdi ben bu ağaçları birazcık daha büyütmem gerekiyor. Çünkü şuradan geçeyim. Oh, kocaman yaptım. Hepsi birleştirdi ağaçların kendilerini birleştirdiler. Şöyle alalım checkpoint'imizi. Aa, en sondan başladık bu sefer. Başladığımız yer değil mi abi burası? Aynen. Buraya gireceğim ama burada bir kalem falan var mı bakalım. Yok. Ben şu şatoya tekrar bakacağım. Ya bu şatonun anahtarı nerede abi ya? Anahtarı yok şatonun. Evet, bir bölüm daha bitiyor. Bir kaz daha alıyoruz. Muhittin ile Süleyman'a bir adım daha yaklaştık. Hadi gir gir. Evet arkadaşlar, 3. bölüme geçeceğiz ama başka bir videoda geçeceğiz. Evet, başka bir videoda 3. bölümü oynayacağız arkadaşlar. 3. bölümde nasıl şeyler dönüyor ya? Bir tane mağara vermiş resimde. Bir tane de birkaç tane bir tane şey var. Hani şeyi denen makineler olur ya, taşları, ondan var. Bir de birkaç tane robot kolu falan var. Boru falan var. Mağaranın içinde de birkaç tane göz var. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Bu atacağınız her like Muhittin'in Süleyman'ı bulması için bir adım daha yaklaşma olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.